Əziz dostlar, tamaşaçılar, hər vaxtınız xeyir olsun. Bu gün 21 mart 2024-cü il bütün türk dünyası üçün, Azərbaycan xalqı üçün əlamətlər bir gündür və biz Novruz bayramını qeyd eləyirik. Bu münasibətlə bu videomu bütün ıı, türk dünyasına, Azərbaycan xalqına həsr edirəm və bayramınızı təbrik edirəm. Türkiye'de Nowruz Bayramı çok geniş qeyd olunmur. Ona göre iş adi iş günlerden biridir, adi günlerden biridir. Nazım abi de buradadır. Nazım abini artık tanıyırsınız. İkinci defadır kadra evet, Bu da Murat aleyküm. kardeşti. Merhabalar. Murat kardeşim. bugün Azerbaycan'da büyük Nowruz Bayramı'dır. Biz bu bayramı qeyd Ne demek istiyorsunuz? Bütün Azerbaycanlı ve e, İslam bütün Türkiye Cumhuriyetleri Nevruz Bayramı'nı kutluyoruz. Teşekkürler. Allah razı olsun. Rabbimden bir daha kıyır, tekrarına kavuşmamızı diliyoruz. İnşallah. İnşallah. Murat sen Inşallah. ne demek istiyorsun? Herkesin Nevruz bayramı kutlu olsun. Herkese bereketli olsun. Evet, herkese hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Görüşürüz. Gelin Nihat abiyle de konuşalım. Nihat abi merhaba. Kardeşim hoş geldin. Merhaba. Gelirim. Bugün bütün Azerbaycan halkının, bütün Türk cumhuriyetlerinde Nevruz bayramıdır. Bakın Azerbaycan bayrağı da buradadır. Nazım abiyle Murat tebrik etledi. Sen ne demek istiyorsun? Abi baharın baharın müjdecisi, baharın müjdecisi Nevruz bayramı kutlu olsun. Nevruz Türk'ün bayramıdır. Tekrar söylemek istiyorum. Kardeşim Nevruz bayramı Türk'ün bayramıdır. Ne mutlu Türk'üm diyelim. Sağ ol Nihat abi. Teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun. Başka nesi demek istiyorsan Nihat abi. Başka söylemek istiyorsan. Bayramınızı kutluyorum. Bayramımızı kutluyorum. Teşekkürler. Allah razı olsun. Belə əziz dostlar, hamının bayram təbrikini eşitdik. Bir daha hamının Novruz bayramını təbrik edirik. İnşallah nəçə belə bayramlara çıxaxsınız. Mən isə yavaş-yavaş videomu yekunlaşdırıram. Gələn videolarda görüşənədək. Sağ olun, var olun.